Sevgili izleyiciler, bugün size Amerika'ya yeni gelmiş bir YouTuber, aynı zamanda bir tiyatrocu, aynı zamanda bir öğretmen, yani diksiyon dersleri verebilen, tiyatro dersleri verebilen, veren hatta bir kişiyle sizi tanıştıracağım. Ben kendisini tanımaktan çok zevk duydum. Sanırım siz de çok zevk alacaksınız. Erdem Baş. Erdem Beyciğim, ben size bugün Amerika'ya nasıl geldiniz? Amerika'ya gelme fikri daha önce sizde var mıydı? Daha önce gelmiş miydiniz? Ve geldikten sonra yasal olarak mı geldiniz? Nelerle, nasıl mücadele ettiniz? Kısaca bir alayım mı?
Kısaca konuşamam. Ben uzun uzun anlatırım şimdi.
Biliyorum. <laughs>
Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani beni kanalınıza konuk ettiğiniz için.
Rica ederim, ne demek.
Seninle sohbet etmek çok güzel ablacığım.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Şöyle anlatayım aslında. Ben 2022 Green Card talihlisi olarak geldim. Yani bir arkadaşım, Türkiye'deki bir arkadaşım, gençlerle ben çok böyle diyaloğum da çok iyidir. Abi dedi Green Card'a başvuralım mı dedi. İyi dedim başvuralım. Pasaportunu getir dedi. Bir fotoğraf çektirdik falan filan. Hemen internetten başvurduk. Hiç aklımda bile yoktu. İşte 6 ay sonra 8 Mayıs 2020.
Mayıs ayında, Mayıs'ta belli oluyor.
Evet, Mayıs ayında belli oluyor. Ondan sonra bana kendi sonucunu göndermiş. Ona çıkmamış.
Ha.
Dedim ki aa benimkine de baksana falan dedim. Hemen şeyi yazdım işte numarayı yazdım gönderdim.
Ha, ha, ha.
Peşinden görüntüler aradı beni. Dedi ki abi çıktı. Dedim dalga geçiyorsun herhalde yani.
Hadi ya.
Vallahi dedi çıktı. Ondan sonra dedi ki ne yapacağız acaba? Şimdi bu saatten sonra bu fırsatı değerlendirelim mi değerlendirmeyelim mi falan filan.
Aslında o çok güzel bir his, biliyor musun? Ben birkaç kişiye hep başvururum her sene.
Ha.
Birkaç kişiye başvururum. Ve ondan sonra da onların neticelerini buradan onlara söylerim. Onların sevincini anlatmak mümkün değil. Onlarla birlikte resmen hüngür hüngür ağlıyorsunuz.
Evet biz vallahi o zaman Ramazan ayıydı yani 2021'de Ramazan ayıydı.
Hı hı.
Ondan sonra böyle bir büyük bir balkonum var. Ben de orada balkona çıktım işte iftar sonrası falan. Hanım da içerilerde uğraşıyor. Geldi, dedim ki böyle böyle green card çıktı. Dedi ki şaka yapıyorsun. Vallahi dedim green card çıkmış. Atakan aradı. Ya yok dedi mümkün değil şaka yapıyorsun. Ben de dalga geçiyorsun. Dedim vallahi çıktı. O arada da işte hani biz bebek mebek bekliyoruz falan filan. Dedim herhalde kısmetiyle geliyor kız.
Hı.
Çocuk yani o zaman bir cinsiyeti belli değildi. Dedim herhalde kısmetiyle geliyor bebeğimiz. Velhasıl böyle bir şey çıktı. Bunu da değerlendirmek istedik.
Ne güzel.
Ondan sonra da başladık hani araştırmaya, ne yapabiliriz, ne edebiliriz, hangi yollardan geçeceğiz, neler lazım olacak falan.
Hı.
Ben o arada Amerika videoları falan YouTube'dan çok izlemeye başladım. Seni de izledim açıkçası. O yüzden de şu anda gurur duyuyorum kendimle.
<laughs>
Yani seni izledim. Şimdi seninle beraber röportaj yapıyorum burada. Güzel.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi izledim seni.
Hatta şeyi anlatıyordun yani bu Paterson'a ilk gelen Türkleri falan öyle bir videonu izledim. Yani işte artı 90'da bravo.
Ha, evet, artı 90'da. Artı 90'da evet.
Evet aynen orada izledim seni. Ondan sonra zaten geldikten sonra senden bahsedince dedim ben izledim onu ya. Ben biliyorum yani. Yani benim için o yüzden sen daha yani şeysin tanınmışsın bu Amerika'da.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Hı hı.
Ve asıl o şeyler başladı. İşte ne yapabiliriz, ne edebiliriz falan filan hazırlığımızı yapmaya başladık. Sonra da buraya gelirken burada benim arkadaşlarım vardı. Oyuncu arkadaşlarım, sen de tanıyorsun. Mete Horozoğlu, Nevşim Erzat. Nevşim Atlanta'da yaşıyor.
Hı hı.
Mete New Jersey'de yaşıyor. Dedik ki işimizi yapalım. Yani Türkiye'deki ne yapıyorsak burada da aynısını yapalım. Burada da o oyun yapalım. Tiyatro yapalım. Çünkü Türkiye burada Türklere ait bir tiyatro yok.
O oyunu kim yazdı Erdem?
Oyunu bizim 80'ler dizisindeki kahveci oynayan Mesut karakterini oynayan Necmi Yapıcı. Necmi bunu pandemiden önce kendi tiyatrosuyla oynamıştı.
Hmm.
Ben izlemiştim ve sevmiştim oyunu.
Aa,
Bizim çabuk rahat çıkartabileceğimiz, kolay çıkartabileceğimiz, turne yapabileceğimiz. Sonuçta Amerika büyük bir kıta.
tabii.
Yani Türkiye'nin 25-26 kat büyüklüğünde biz Türkiye'de turne yapıyoruz ama burada bir yerden bir yere gitmek de 3-5 saat uçakla gidiyorsun yani.
Tabii.
Turnede rahat olsun, dekoru rahat olsun diye biz oyun okumaya başladık. Yani ben Eylül itibariyle Nevşim'e ve Mete'ye oyun göndermeye başladım Türkiye'den. Bak şu oyunu bir okuyun.
Sen buraya gelmemiştin daha.
Ben daha gelmemiştim. Yani daha gelmeden ben hazırlığını yapmaya başladım ve oyun göndermeye başladım.
Gelmeden. Hı hı.
Oyun okumaya başladık.
Hı hı.
Biz tiyatro oyunları okumaya başladık.
Hı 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 hı.
Okudukça ondan sonra bu olur, bu olmaz, bu olur, bu olmaz falan filan. En sonunda bu oyuna karar verdik. Sonra buradan bir tane işte iki kadın iki erkek, dört kişilik bir oyun. Dedik ki bir tane kadın oyuncuya ihtiyacımız var. Burada Amerika'da 10 küsür senedir yaşayan, New York'ta yaşayan, oyunculuk yapan, mesleği de oyunculuk olan ondan sonra bir arkadaşımızla tanıştık. Nazlı. Dördümüz beraber Zoom üzerinden provalara başladık. Bayağı işte biri Atlanta'da, biri New York'ta, biri New Jersey'de, ben İstanbul'da, ben gece 11'lerde, 12'lerde, onlar gündüz 3'lerde, 4'lerde.
Ne güzel.
Bazen artık benim uykum geliyordu, diyordum ki yani bitirelim provayı, benim uykum geldi, sabah işe gideceğim falan diye. İyi tamam hadi bitirelim deyip bitiriyorduk. Böyle bir prova süreci başladı. Sonra dedik ki Şubat ayında burada oynarız. Ondan sonra salonlar falan bakılmaya başladı. Fakat Amerika'da pandemi Ocak ayında zirve yaptı.
Tabii ki.
Günlük bak, takip ettiğim kadarıyla 809 bin vaka vardı yani.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden dedik bir duralım. Mayıs'a erteleyelim. O arada benim işte mülakat, konsolosluk görüşmeleri falan geldi. İşte onayımızı aldık. Hazırlığımızı yaptık. Sonra ben ayın 7'sinde buraya geldim, Mayıs'ın 7'sinde.
Provalara başladık.
2022 Mayıs.
2022 Mayıs'ında.
Aha.
Ondan sonra yani aslında tarih 8 Mayıs 2021'de Green Card çıktı. 7 Mayıs 2022'de tam bir senede buraya giriş yaptı.
Tam bir sene sürüyor. Tabii tam bir sene sürüyor, evet.
Ondan sonra bir senede giriş yapmış oldum. Çocukları bıraktım orada. Çünkü prova ve turnelere başlayacağız diye. Burada işte 3 oyun oynadık. Şimdi Ağustos'ta oynayacağız inşallah. Çocuklar da gelecekler. Yani velhasıl aslında çok kolay oldu. Hazırlıklı geldim. Yani çok fazla video izledim.
Uçaktan indin.
Uçaktan indim ve provaya. Ertesi gün provaya çıktım.
Ne gördün? Amerika ne oldu senin için?
Ya Amerika'yı ben daha önce çok yani birkaç defa daha geldim.
Ha, gelmiştin. Hı.
Geldim. İşte 2015'te bir Los Angeles'ta 3-5 ay bir kaldım. Hatta
Peki o zamanki intibalarını söyle bana. İlk uçaktan indin.
ilk benim 2014'te geldiğimde ben çok sevdim Amerika'yı yani.
Hah, onu söylemeye söylüyorum.
Yani doğasını sevdim, coğrafyasını sevdim, yani kibarlıklarını sevdim. Ya tabii ki burada da sıkıntılar vardır. Bilemiyorum. Yani ben şu anda bir sıkıntıyla karşılaşmadım, görmedim ama
Sen 2001'den önceki Amerika'yı görseydin kibarlığı o zaman görürdün.
öyle miydi? İşte bilmiyorum. Benim gördüğüm bu.
Çok iyiydi.
Hatta hiç unutmuyorum. Los Angeles'tan San Francisco'ya bir yolculuk yaptık.
Tabii.
2014 senesinde bir yere girdik. Bir kasabaya girdik. Hatırlamıyorum şimdi neresi olduğunu. Bir dükkana girdik kahve alalım diye. Ben çay aldım. Çay parası almadılar. Dedim niye? Yani niye? Bugün bu saatte bütün müşterilerimize ücretsiz çay veriyoruz diye. Biz bayağı çay aldık.
Ne güzel.
Böyle aa ne güzel ya Amerika falan deyip böyle elimizde çaylarla çıktık falan. Yani buranın düzeni, sistemi, şehirleşmesi çok
İkiz Kulelere yapılan o saldırıdan önce gerçekten Amerika çok daha kibardı.
öyle mi?
Çok iyiydi, çok güzeldi.
Aa,
Ama ondan sonra insanlar tedirgin oldular.
doğrudur ama yani.
Amerika'da herkes birbirine bir şüphe... Bayağı sürdü, 5-6 sene sürdü.
Hmm. Göçmenler için daha da zor olmuştur tabii.
5-6 sene çok zor oldu tabii ki. Hele hele Müslümanlar için inanılmaz zor oldu.
Daha da zor. Yani işte biz o zorlukları yaşamadık ama benim şu anda ilk izlenimlerim, intibam çok güzel. Yani Los Angeles'ta da o duyguyu hissediyordum. Burada da hissediyorum. Böyle gökyüzüne baktığım zaman bulutları görüyorum bembeyaz böyle. Masmavi gökyüzünü görüyorum. Biz kafamızı, benim hanım bazen böyle bunu anlatıyorum. Birkaç yerde de anlattım. İstanbul'da ben araba kullanıyorum. O yan tarafta oturuyor. Bazen böyle elinde telefonlarla böyle bir şeyler yapıyor. Yukarı çekiyor falan. Ay diyor çok güzel bulut var falan böyle. Diyor ki ne yapıyor bu acaba? Hiç kafayı kaldırıp bakmadı mısın gökyüzüne?
<laughs>
Burada yani ufkunuz tabii yani bina olmadığı için ufuk çok fazla.
O kadar geniş ki
Görüyorsun gökyüzünü, bulutu görüyorsun. Ha diyorum evet gökyüzünde bulut varmış yani. Öyle bir duygu yani iyi hissettiriyor bana. Ya alıştım ya.
yeşillik iyi hissettiriyor.
Yeşillik çok. Bu taraf bu bölge. Yani şey tarafına Texas tarafına da gittim ama buralar daha daha güzel.
Yeşillik çok güzel. Tabii ki buralar daha güzel.
Buraya gelmemdeki sebeplerden bir tanesi işte tiyatro yapabilmek, kendi işimi yapabilmek, Türklerin yoğun olması. İkincisi işte Mete burada arkadaşım. Beraber Oyun yapılımının derdindeyiz.
Şimdi bir fikriniz var. Onu izleyicilerimizle paylaşalım mı? Okul kurma fikri. Ben çok tuttum, çok sevdim. Hatta bayıldım. Dolayısıyla okul fikrini bize açar mısınız?
Şöyle hemen anlatayım tabii. Ben Türkiye'de çok fazla gençlerle çalıştım, büyüklerle çalıştım, çocuklarla çalıştım. Yani onlara drama dersleri verdim, diksiyon dersleri verdim. Öğrencilerim oldu, onları sahneye çıkardım, onlarla oyun koyduk ortaya. Buraya gelirken dediğim gibi mesleğimizi yapmak gibi bir derdimiz olduğu için hem Türklere Türkçe oyunlar oynamak, Türkçe konuşan, yani şöyle Türkler diye de kısıtlamayayım. Yani Türkçe konuşan, Türkçe anlayan.
Hemen bir parantez açacağım. Florida'da bir oyun sergilemişsiniz. Sanırım Orlando'da.
Evet.
Oradan bir arkadaşım beni aradı. Hüngür hüngür ağladım <laughs> dedi. O kadar hoşuma gitti ki.
Süper.
Yani onu anlatırken ben de ağladım çünkü.
Evet, ilk oyunumuz Orlando'daydı bizim.
Yıllardır tiyatroya hasret, gidememiş.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye'ye de gidememiş. Biliyorum niye, sebeplerini de biliyorum. Ancak kızı 21 yaşına gelecek de ondan sonra green card alacak da öyle Türkiye'ye gidecek.
Evet.
Dolayısıyla onu bekliyor.
Evet, evet. Gerçekten öyle şeyler oldu.
O arada tabii tiyatroya gidemiyor. Hiçbir şey yok, sosyal faaliyet yok. Dolayısıyla onu bana anlatırken o da ağladı, ben de ağladım.
Evet, yani Orlando'da ilk oyunumuz Orlando'daydı.
Hı hı.
Bize gerçekten öyle tepkiler geldi. Yani dediler ki biz burada 30 senedir buradayız, 35 senedir buradayız, 20 senedir buradayız ve ilk defa bir de Orlando hani New York belli, işte New Jersey belli, işte Miami belli.
Tabii. Orlando'da zannedersin ki hani çok Türk yok.
Oralar çok
Zannedersin ama bayağı Türk var.
hem çok Türk var ama oraya daha önce hiçbir Türk grubu gidip hiçbir oyun, hiçbir şey gitmediği için
Hı hı.
gerçekten çok mutlu oldular. Yani biz de çok mutlu olduk. Çok güzel tepkiler geldi. Yani ilk defa bir kaç yıldır buradayız ve ilk defa bir Türkçe tiyatro izledik dediler. O da bizi mutlu etti. Yaptığımız işin ne kadar önemli olduğunu bize hissettirdi yani. Niyetimiz de o. Yani Türkçe konuşan, Türkçe anlayan bütün topluluklara, Amerika'daki bütün unsurlara, yani buna Ermeni komünitesi dahil, Rum komünitesi, işte Türkler, Ahıskalı Türkler, hani Türkçe anlayan Karaçaylılar falan, hani bunların hepsine hitap etmek istiyoruz.
Tabii tabii. Karaçaylılar hepsi dahil.
O yüzden de Amerika'yı dolaşacağız. Bunun yanında da ben işte dediğim gibi Türkiye'de eğitimcilik yaptığım için, drama dersleri falan verdiğim için burada aynı şekilde.
Türkiye'de bir okulun var mıydı?
Türkiye'de okulum yoktu ama böyle belediyelerin açtığı konservatuvarlarda hocalık yaptım.
Hı hı, küçük
Benim üniversitede lokal sürekli olan işlerdi ama.
lokal.
Bir de üniversitede ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum. Orada Tiyatro kulübünde çok fazla çalıştırıcılık yaptım. Dolayısıyla o birikimi buraya da getirmek istiyorum. Yani burada biraz aslında izleyiciler daha rahat anlasınlar diye söylüyorum. BKM Mutfak modelini buraya getirmek istiyorum. Yani gençlerle, büyüklerle, çocuklarla çalışıp onlardan herkes profesyonel oyuncu olmak zorunda değil.
Hı hı.
Onlardan
Feyz alacaksınız.
sahneye onların yazdıkları, onların çizdikleri, ondan sonra ya da belki başka bir metin, onları sahneye çıkartmak, onları seyirciyle buluşturmak, aileleriyle buluşturmak, gösteriler yapmak gibi bir kafamızda plan var.
Onlara siz tabii.
Yani Türklerden şöyle geri dönüşler geliyor burada yaşayan Türklerden. Hani doğal olarak çocukların Türkçelerinin bozuk olması, işte sonuçta ana dil burada İngilizce.
Tabii, tabii, tabii.
Türkçelerine yardımcı olmak adına diksiyon dersleri vermek, onları işte Türkçeyle ne denir, iştigal etmek, onları biraz Türkçeyle yoğurmak.
Diksiyonda Türkçeyi öğretecek misiniz peki?
Tabii tabii. Yani ben zaten şimdi ben onların kalkıp da onlara İngilizce tiyatro yaptıramam. Yani benim İngilizcem ona yetmez. Ama Türkçe tiyatro yapmak istediğim için zaten Türkler yani Türkçe biliyorlar.
Nasıl yapacaksın?
Yani sonuçta işte konuşturacağız.
Ama konuşmuyor çocuklar. O çocuklar konuşmuyorlar.
Konuşturacağız işte. Tabii tabii.
Ciddi misin? Ay çok işte ona çok sevinirim.
Derdimiz o. Yani biraz eğlendirerek yapacağız o işte. Böyle onun teknikleri var. Eğlendirerek yapacağız inşallah.
Şimdi diksiyon, drama, başka?
Diksiyon, drama. Yani tiyatro, yani tiyatronun içinde olan bütün unsurları derslerini vereceğiz. Yani bunun içinde ses beden eğitimi var, jest mimik var, yani rol dersleri var. Onları bir program dahilinde onları hazırlayacağız inşallah. Ondan sonra sahneye çıkartacağız. Derdim sadece sahneye çıkartmak da değil. Yani şu, BKM'deki gençler kendi sorunlarını yazdılar, kendi skeçlerini oluşturdular ve seyircinin karşısına çıktılar.
Hı hı.
Şimdi burada gördüğüm şu, aileler ve çocuklar var. Çocuklar okulda bir hayat yaşıyorlar, ailelerinde başka bir hayat yaşıyorlar. Şimdi çocuklarla bir iletişim kopukluğu var. Yani kültürlerden uzaklaşmasını da istiyorlar. Ama çocukların yaşadığı bir de bu tarafta Amerikan kültürü var. Yani aslında onların başka güldükleri şeyler var, başka eğlendikleri şeyler var, mizahları başka türlü. Biraz onları hani yaşadıkları zorluklar var. Onları böyle ortaya çıkartmak, onların dertlerini onlara yazdırmak, ondan sonra onlarla beraber sahnelemek falan gibi şeyler var aklımızda. Bakalım yani inşallah yapacağız. Şu turneyi bitirdikten sonra Kasım itibariyle de duyurularını yaparız. İnşallah şey yaparız, devam ederiz yani.
Şimdi önümüzde bir turne dönemimiz başlayacak.
Evet.
Nerelere gitmek istiyorsunuz? Daha doğrusu bir planlar muhakkak vardır.
Var.
Neler yapacaksınız? Bize bir anlatır mısınız?
Tamam.
Biz oyunu başladık. Mayıs ayı sonu ve Haziran ayında 3 oyun oynayabildik. Çünkü yaz tatili geldi. Malum hitap ettiğimiz kitle Türkler ve herkes Türkiye'ye tatile gitti.
Biliyorum. Kitle Türkler.
Ya da işte hele bu sene değil mi?
Hele bu sene. Hele şeyden sonra, pandemiden sonra sanki zincirlerinden kopmuş gibi gittiler.
Evet, yani
İnanabiliyor musunuz ki 3250 dolara gidiş dönüş bilet alan var.
uçak bileti. Evet. Yani biz de onu düşündüğümüz için 3 oyun oynadık.
Oldu yani.
Şimdi sonbaharda, yani okulların açılmasıyla beraber, insanların buraya dönmesiyle beraber turne planı yapıyoruz. 3 Kanada, 15 belki biraz daha fazla olabilir. Amerika, yani totalde 18-20 oyunluk bir turne yapacağız. İlk Ağustos'un 26'sı itibariyle Tampa ile başlıyoruz. Florida Tampa ile başlıyoruz.
Çok iyi. Çünkü okullar orada erken açılıyor biliyorsun.
Erken açılıyor. Evet, bravo. Sonra Atlanta'da oynayacağız 28'inde. Ondan sonraki ya şöyle yaptık. Hafta sonları oynayalım. Şimdi hafta içi seyircileri gelir mi, insanların meşguliyeti nasıldır, onları çok kestiremiyoruz. Bizim için de deneyim.
Hı hı.
Çünkü bazı yerlere ilk defa gideceğiz. Yani oraya da bazı yerlerde de gerçekten ilk defa Türk tiyatrosu gitmiş olacak. O yüzden çok kestiremiyoruz seyircinin tepkisini. Hafta içine oyun koymamaya çalıştık. Genelde cuma, cumartesi, pazar günlerine turne planlıyoruz. Eylül ayının ilk haftasını boş bıraktık. Çünkü dediğim gibi tatil olacağı için. Ondan sonraki bütün hafta sonlarında bir yerde olacağız. Yani Ekim'in sonuna kadar, belki Kasım'a da sarkabilir. 26'sı Tampa, 28'i Atlanta. Ondan sonraki hafta boş. Ondan sonraki hafta Chicago'dayız.
Hı.
Chicago'ya gideceğiz. Chicago'nun çevresindeki Cleveland ve bir yer daha vardı söyleyeceğim. Columbus zannedersem. Oraya gideceğiz. Ondan sonraki hafta
Seattle'ı düşünüyor musunuz?
Seattle'a da gideceğiz.
Seattle çok çok iyi.
Seattle, Vancouver yapacağız. Yani oradan Kanada'ya geçeceğiz.
Değil mi? Kanada'ya geçeceksiniz.
İşte Houston, Dallas, Austin olacak.
Vancouver olabilir.
23'ünde Los Angeles'tayız. Orange County'deyiz. Ondan sonrasında San Francisco ve Los Angeles ne deniyor? West tarafında zannedersem.
Hı hı.
O tarafta, o vadi tarafında olacağız. Yani bir gün öncesi, bir gün sonrası böyle böyle yavaş yavaş şey yapıyoruz. Belirliyoruz ve paylaşıyoruz. Bu arada onu da hemen söyleyeyim dinleyicilerimize, izleyicilerimize. Instagram'dan takip ederlerse bizi Tiyatrum Art hesabından oradan tarihlere ulaşabilirler. Velhasıl dediğim gibi 18 tane şehre gideceğiz inşallah.
Oyunun adı Ormantik.
Ormantik komedi. Antik komedi.
Ormantik.
Ormanda.
Romantik değil, ormantik.
Ormantik çünkü mekanımız bir orman kampında.
Hı.
İki çiftin hikayesi.
Hı.
Bir tanesi uzun yıllar evli, bir tanesi uzun uzatmalı sevgili. İki çiftin, iki arkadaş ailenin hikayesi. Biraz böyle kadın erkek ilişkilerini anlatan şey çok güzel oldu geri dönüşler mesela.
Oyundan sonra aynı benim hanım, aynı benim koca diyen çok fazla oldu.
<laughs>
Necmi o anlamda kalemi çok güçlü olmuş. Yani biraz karısıyla beraber yazdığı için o yani Nihan kadın gözüyle tekste yaklaşmış.
Hmm.
Necmi erkek gözüyle yaklaşmış. O yüzden kadınlar da kendilerini bulabiliyorlar. Erkekler de kendilerini bulabiliyorlar. Çok fazla oldu. Hatta Houston'dan bir tane benim çocukluk arkadaşım, liseden arkadaşım geldi ailesiyle beraber. Çıkınca kızlar şey dediler, aynı annemdi falan diyorlar böyle.
<laughs> Ne güzel.
Böyle biraz baskın karakter. Evet yani oyunun sonuna doğru aslında o evli çiftin evliliği çatırdıyor. Yani ilişkiler çatırdıyor. Fakat ama mutlu sonla biten bir hikaye. Kadın erkek ilişkileri günümüzde çok tutan iş.
Hiç bitmeyen bir iş.
Bitmeyen mevzu. Böyle keyifli bir oyun. Dediğim gibi ormanda geçiyor. İnşallah Amerika'daki bütün Türklere gideceğiz.
İnşallah.
Talep olursa başka yerlere de gideriz. Belki mesela Orlando'da oynadık. Tampa'dan gelen insanlar olmuştu Orlando'daki oyuna. Sonra dediler ki bunu lütfen Tampa'da da oynayın. Şimdi organize ettik. Tampa'ya da gidiyoruz. Belki bazı yerlerde gideceğiz.
Miami'ye gitmediniz değil mi?
Oraya da gideceğiz.
Asıl Miami'de çok şeyiniz var.
Tabii oraya da gideceğiz. Yani hatta belki orada iki oyun bile olabilir. Yani iki gün üst üste olabilir.
Tabii ki. Tabii ki.
Burada gene oynayacağız New Jersey'de. Eylül ayı içerisinde ya da Ekim ayı içerisinde. Bu tarafta gene Boston'da oynayacağız. DC'de oynayacağız.
Hı hı.
Philadelphia'da oynayacağız. Biraz daha New York'un kuzeyine doğru galiba oradan da bir şehirden çağırdılar.
Rochester. Rochester.
Zannedersem oradan çağırmışlar.
Rochester olabilir.
Yani böyle totalde 20 oyunu bulacağız gibi duruyor.
Çok iyi.
Her sene iki tane oyun yapmak gibi derdimiz var. Yani sonbaharda bir de ilkbaharda farklı oyunlar.
Değişik oyunlar.
Türkiye'den oyunlar getirmek istiyoruz. Görüştüğümüz gruplar var. Bazı tiyatro oyunlarını getirelim buraya. Başka gruplar da gelsin diyoruz. İşte konserler düzenlemek istiyor. Yani organizasyon da yapmak istiyoruz. Şarkıcı getirmek istiyoruz. Sanatçı getirmek istiyoruz. Güzel hayallerimiz var bakalım.
Hadi bakalım.
Güzel hayallerimiz var.
Şimdi ben aslında siz biraz evvel konuşurken aklıma şu geldi. Dersler arasında senaryo dersi vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii tabii yazdığımız şeylerde yani zaten dediğim o. Yani
Senaryo nasıl yazılır? Bak ona da gelir.
matematiği belli.
Nedir matematiği?
Yani <laughs>
Sen bir tanesini söyle bana.
yani
Senaryo yazmam lazım.
yazalım beraber ya.
Yazalım mı?
Yazalım. Ben diyalog yazamam ama hani en azından çatıyı kurarız. Bir tane buluruz ya, diyalog yazarı buluruz.
Bir tane değil ama 300-500 tane hikaye var.
Hikaye çok mu? Sende hikaye çoktur tabii canım.
Evet ya.
Vallahi yapılır yani. Kendi belki burada öğrencilerimizi yetiştiririz. Onlara veririz ödev olarak. Onlara yazdırırız.
Çok iyi olur.
Yani
Çok çok iyi olur.
Dediğim gibi ben Türkiye'de böyle çalıştım gençlerle. Yani onlara bir şeyler yazdırdım. Ondan sonra onları edit ettik. Bak burasını böyle yapmışsın ama bak burada böyle yapman lazım deyip.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha yazdırdık, bir daha yazdırdık. En son çıkan metni de çıkartıp sahnede onları oynattık. Yani burada da niyetimiz o aslında.
Hı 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 hı.
Belki çıkar bir sürü şey. Yani burada hiç bilmediğimiz yetenekler çıkacak ortaya.
Ondan eminim bir kere.
Evet.
O kesinlikle olacaktır.
Ya gençlerin gözünden de bir Amerika'yı görmek lazım. Şimdi ben geldiğim zaman hep belli bir yaşın üzerindekilerle muhatap oluyorum ve herkesin kendi açısı var. Sen bir şey anlatıyorsun, başkası bir şey anlatıyor. Amerika şöyle, Amerika böyle ama bir de gençlerin gözünden bakmak lazım.
Tabii, tabii. Kesinlikle.
Bir de onlar ne anlatacaklar merak ediyorum açıkçası. <laughs>
Bir an evvel bulalım sana bir okul.
Yani inşallah.
Okul yeri bulalım size.
İnşallah bu bölgede olacak yani.
İyi, çok iyi. Çok memnun olurum. Bu arada okulun dışında başka bir şeyler yapmayı düşünüyor musun? Yani mesleğinle ilgili işte konser monser falan dedin.
Ha, yani bu başka grupları getireceğiz inşallah. Organizasyonu yapacağız. Yani burada bir Türklere entertainment yapmak istiyoruz. Yani Türkiye ile burası arasında bir köprü olmak istiyoruz. Oradakileri buraya getirmek, buradaki evet.
Hani organizasyon şirketi gibi mi?
Aynı zamanda organizasyon çünkü faaliyet olarak var.
Aslında çok iyi olur.
Daha sonra belki bunu dijitale dökebiliriz. Hani
Hı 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 hı.
böyle bir ne bileyim kısa filmler olabilir, uzun filmler olabilir.
Bak bizim şeyimiz, film şeyimiz var.
Tamam.
Ekibimiz var.
Harika. Yani olabilir. Yani şu anda sadece şu noktada.
Okul.
Vira bismillah dedik. Abi, tiyatroyu kurduk.
Tiyatroyu kurdunuz.
Bundan sonra biraz seyirci bizi destekleyecek. Biraz bizim enerjimiz olacak.
İnşallah.
Ondan sonra biz önümüze kapılar açılacak diye düşünüyorum.
Ben şimdiden sizden bir söz alayım.
Nedir?
Grup olarak da sizi alalım mı?
Tamam. Ben kendi adıma söz veririm.
Çekime.
Ben senin için her yere gelirim.
<laughs> Her zaman gel.
Her zaman gelirim.
Her zaman gel.
İnşallah şey de yaparız yani.
Aslında radyoda programda yapar mısın bize?
Yaparım.
Tek başına.
Senin için yaparım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Senin için yaparım. Yaparız ya. Sıkıntı yok. Biz buradayız artık. Buralıyız. Yani New Jersey'yi seviyoruz.
Erdem Bey, geldiğiniz için, bir YouTube olarak benim programıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zaten ben sizin hayranınızım. Bütün videolarınızı izliyorum. Bu vesileyle benim arkadaşlarım da sizi izleyecekler. Çok sevinçliyim.
Evet, benim de bir kanalım var. Oraya da şey yapsın, izlesinler beni.
İyi ki <laughs> evet. Hangisi?
Ben Erdem Baş diye kendi kanalım var YouTube'da.
YouTube'da değil mi?
Evet. Yani ilk YouTuber'lığı senden gördüm ben.
Evet.
Ondan sonra ben kendim kanal açtım yani.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekliyoruz. Görüşmek üzere. Evet sevgili izleyiciler, ben Erdem Baş'la birlikte olmaktan çok büyük bir zevk aldım. Onu dinlemekten, onun yapacaklarını anlamaktan ve onunla o nasıl diyeyim zevki paylaşmaktan çok hoşnuttum. Sanırım sizler de zevk alacaksınız. Bundan sonraki görüş, bundan sonraki etapta bir başka şekilde yine Erdem Bey ile birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.